Çocuklar şu paraları alın, bakkaldan abur cubur alırsınız, tamam mı?
Tamam baba, birazdan geliyoruz.
Hadi çabuk olun.
Abi ben kendime meyve falan alacağım. Sen kendine alacaksın.
Ne meyvesi oğlum ya, ben kendime sigara alacağım. Zaten sigara param yok.
Abi sen sigara mı içiyorsun?
Evet içiyorum ama sakın babama söyleme.
Bana ne? Ben babama söylerim.
Söylersen ben de seni döverim.
Tamam tamam abi ya.
Oğlum bu para sigara için yetmez, o parayı da ver bana.
Bana ne? Ben bu parayla abur cubur alacağım.
Ver lan şu parayı.
Hayır vermem.
Ver.
<laughs>
Bedo, ne oldu oğlum?
Ya baba, Nihat abim zorla paramı aldı.
Niye oğlum? Ben ona da para verdim.
Abim sigara içiyormuş. O yüzden aldı paramı.
Sen ciddi misin Bedo? Nerede o şerefsiz?
Sigara almaya gitti baba.
O gelsin, ben ona hesabını soracağım. Sen şu kartı al, git kendine abur cubur al.
Tamam baba.
Baba ne yapıyorsun, ben geldim.
Hoş geldin Nihat Bey, ben de seni bekliyordum.
Ne oldu ki baba, beni niye bekliyordun?
Lan fırlama, sen bu yaşta sigara mı içiyorsun lan?
Yok baba ya, ne sigarası, kim söyledi?
Kardeşin söyledi oğlum. Kardeşinden sigara almak için zorla para almışsın.
Yok baba ya, yalan söylüyor, ben kendime cips aldım.
Şimdi anlayacağız kimin yalan söylediğini. Gel buraya. Seni bir üstüne arayayım bakayım. Sigara var mı yok mu? Bu ne lan? He? Bu ne?
Ya baba benim sigaram değil, arkadaşımın sigarası.
Yalan söyleme lan. Senin var ya bir daha sigara içtiğini görürsem bacaklarını kırarım, evde kös kös oturursun.
Tamam baba ya, daha içmeyeceğim.
Oğlum senin kötülüğün için söylemiyorum. Sigara her şeyine zarar. Hem sağlığına hem de cebine zarar.
Doğru baba, haklısın.